Selamünaleyküm, hayırlı geceler. İzmir çalışmalarını da bitirdik. Saatlerimiz 2.39 oldu. Yorumlara başlamadan önce beğenip abone olursanız, destek olursanız seviniriz. İzmir'de karışık program var. Ankara'ya göre biraz daha karışık. Bütün koşuların üstünde az biraz duracağım. Burada 1. 4'te oynayacak arkadaşlar için hoşuma giden çalışmalarını da çok güzel derece yapan bir at var. Sırf onu söylemek için bir birinci dörtlük ayını da yorum yapacağım. Para vereceğini düşünmüyorum birinci dörtlük ayının. Yine de belki 3. 4. koşudan sürpriz gelirse biraz kımıldatır. Ankara'ya göre biraz daha karışık program. Teklerimiz, alternatif teklerimiz son ayaklara doğru olacak. 4. 5. ayaklara doğru olacak. İlk ayakları biraz kalabalık geçeceğiz. Birinci koşuda başlayalım. 17.45'te şartlı bir 3 yaş Araplar 1200 metre mesafede Barış Kurdu'yla Mor Ateş yaptığı çalışmayı tekrarlarsa, eğer koşuya yansıtırsa, eğer bu at kumcu değilse, bu daha iyi koşmayacaksa, çünkü çalışmaları kumda yapıyorlar. Gerçekten şöyle kısadan bir göstermek istiyorum. Hiç fazla müdahale edilmiyor. At kendi halinde. Gayet düzgün aksiyonlarla geçiyor. Derecesi 38.7, 25.6. Yani bu derecelere düşmüş hiçbiri. Burada bu at ikili oynayacaklar için, çift alacaklar için değerlendirebilir. Eğer kuma gitmeyecekse, çim yapacaksa bu at bu çalışmalarla çimlere koşacaksa değerlendirebilir. İkinci koşu kısa vade 6, 2 yaşlı İngilizler 1400 mesafede. Line of Runner biraz daha ön planda. Burada da yine Barış Kurdu'da Michel yanında değerlendirilebilir ama bir numara Line of Runner kazanmaya biraz daha yakın. İkisi birbirini bozarlar mı bilemiyorum. Hangisi alacak? 4 at koşuyor. Sıkışma ihtimali yok ama hangisi daha güçlü, hangisi daha formda gelirse. Burada belki sürpriz alınabilir 3 numara Must. Ama ben 1 numara kazanacağını düşünüyorum. Altılı Ganyan şartlı bir koşuyla başlıyor. Saat 19'da 3 yaş Araplar yine 1200 metre mesafede. İlk ayak karışık. Burada Gökay Kaba Palamut diye bir arkadaş aramıza katıldı. Bir koşu daha koşuyor. Bugün iki koşuda start alacak bu apranti arkadaş. Aslında apranti de değil. İdman jokey gibi bir şey yani. Ama Nur Sedam'ı çok güzel çalıştırmış. Çalışmaları çok hoşuma gitti. 6 numara Nur Sedam'ın. Bunun yanında 7 numara Sahra'nın Gülü. Çalışmaları çok hoşuma gitti. Puanlamada ikisi de geride kalmış. Ben bu ayağın da bugün çok at yazılması taraftarıyım. Sürprize müsait olduğunu düşündüğüm bir ayak.
Yani burada ön plana verilen 1, 2, 4, 5, 8'in yanına ben 6 ile 7'nin de eklenmesi taraftarıyım. Zaten geriye bir 3 ile 7 numara, 9 numaralı safkanlar kalıyor. Bütçe dahilinde ben 6 ile 7'nin öncelikle yazılması taraftarıyım. Bütçe dahilinde diğer tuttuğunuz atları eklersiniz kendiniz. Benim burada sıralamam 7-6. Daha sonra 5 numara Muhammed Bilgin'le bu jokeyler arasında biraz daha ön planda olan bir jokey olduğu için 5 numaralı Gelibolu orijinli Kerippe'de değerlendirebilir. Sıralamamız 7-6-5. İkinci ayak handikap 15. 4 yukarı Araplar 1300 metre mesafede. Burada karışık bir ayak. Son koşusunun 11 numarasından kaçtı. Boş kaldı. Yakalanmadı. Koşuyu kazandı. Bugün aynı şeyin tekrar olacağını ben düşünmüyorum. Bence bugün için kazanamayacak. Burada Kral Çiko Ali Yıldız'la benim ilk atım. Nevzat Avcı'yla Sevdam. Muhammed Bilgin'le Komşu Özcan ve Eren Aktuğ'yla Anania burada değerlendirilebilir. Rakamsal olarak bir sıralama vermemiz gerekirse 3, 5, 6 ve 4 şeklinde olur. 3, 4, 5, 6 burada mutlaka yazılması gerekiyor. 5. koşu handikap 16, 4 yaşlı Araplar 2000 metre mesafede. Şeker Turbo önlerde boş kalır mı? Yani pek onu zorlayacak bir at yok. Hatta hemen hemen hiç yok. Şeker Turbo bugün son viraja 3-4 boy farkla önde çıkmayı başarırsa, o şekilde giderse, son viraja yakın arka tarafı uyutursa koşuyu kazanabilir. Ben rakip olarak 1 numara Şah Dragon Mahmut Boğa'la düşündüm. Buraya 2 at önereceğim. 2 ve 1. Burası için yeterli olacağını düşünüyorum. 6. koşu şart 4, 3 yaşlı İngilizler 1300 metre mesafede. Burada bir tek adayımız olacak. 8 numaralı Red Panther Ali Yıldız'la tek adayımız olacak. Uzun bir ara vermesi, 371 günlük bir arası var. 8 numaralı Ryan Fallon bu uzun arası olmasa muhtemelen koşu görecek. 6 numaralı Şuler'le beraber koşunun liderliğini alacak. Ama viraj dönüldükten sonra nefes yönden etkilenip ben yakalanacağını düşünüyorum. 8 numaralı Red Panther 6. koşuda bizim tekimiz. 7. koşu şart 4, 3 yukarı İngilizler 1900 metre çim. Burada da Eren Kadirlerle Utku'nun kızı benim ilk atım.
Yamak olmasından etkilenmezse Mertcan Çelik bu atı çok iyi tanıyor. Bugün Eren Kadirler var. Yani Yamak Apranti'den etkilenmezse Utku'nun hızı bugün alternatif tek adayı olur diye düşünüyorum. Yanında rakipleri var. Ama ben bugün bunu da alternatif bir tek aday olarak burada tek geçeceğim. 8 tek ve 2 tek olarak bu ayakları geçeceğim. <coughs> Pardon. 8. koşu handikap 15. 3 yaşlı İngilizler 1800 metre mesafede. 3 at önereceğim buraya. Zeybek Plat kaçacak. Onu zorlayacak. Kaçmayı deneyecek bir at 4 numara var. Ben Zeybek Plat'ın vereceğini zannetmiyorum pek liderliği. Eğer 4 numara onu yorarsa burada 1 ve 2 numara safkanlar şanslı olacak bana göre. 1, 2, 3 bu 3 safkanı 8. koşuda son ayakta ayrımsız yazılması taraftarıyım. Beğenip abone olursanız, bize destek olursanız seviniriz. Hepinize bol şanslar, bol kazançlı günler diliyorum.